Efendim canım. Evet evet. Az kaldı işimiz bitmek üzere. Hmm. Sıkıldım ben de ya. Bitsin de. Mesai bitsin. Bir an önce eve gidelim dedim. Hmm, pardon canım, galiba bir müşteri geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika bekleyin canım. Buyurun. Hop, bir şeyler yemek istiyorsunuz. Buyurun, buyurun oturun. Buyurun, buyurun. Burası müsait, müsait. Merak etmeyin. Alo. Canım. Hep böyle olur biliyor musun? Son saniyede. Tak diye iki tane müşteri. Ah. Hmm, neyse ben şimdi bakayım, arayayım seni, okey. Okey, okey. Buyurun. Nasıl? Oturarak da sipariş alınır galiba, değil mi? İlla ayakta olmamıza da gerek yok. Menüye bakın. Nasıl yani? Efendim, telefonunuz yok mu? Telefonunuzda Q R kod var, Q R. Fotoğraf bölümüne geç. Teknolojiden de bir habersiniz galiba. Dijital menü bizimki, dijital. Dijital. Aynen. Geç fotoğraf bölümüne. Şimdi o masanın üzerindeki Q R kodu okut. Şöyle. Açtım mı? Tak. Okut onu. Menü orada çıkacak. Canım bekliyorum. Canım demeyeyim mi? Peki. Bekliyorum. Canım sizde ne gibi bir rahatsızlık uyandırdıysa. Fazla samimi buldunuz. Hı? Okey, okey. Ee, ne demiş atalarımız? İsteksiz. Yani sakat doğarmış diye. Neyse, başladık. Siz menüye bakın. Ben yine size bir ürünleri göstereyim.
Oturarak sipariş almamda ne gibi bir sıkıntı var size ya? Anlamadım ki. Menüye bak kardeş, menüye. Menüye bak. Ah yarabbi çok şükür. Akşam akşam. Yok size demiyorum, kendi kendime konuşuyorum ya. Sizinle ne alakası var ya? Olur mu? Sizinle ne alakası olabilir ki? Efendim, bugünün siparişi, sipariş konuşmayı da unutturdum be bize akşam akşam. Şef specialimiz var bugün. Bonfile. Evet, bonfilemiz var. Ama bilmiyorum, bütçeniz yeter mi? Ha? Senin bütçeni nereden bileceğim? Ben de onun için diyorum. Baktığımız zaman hani telefon eski. Arabanın üzerine de, pardon, masanın üzerine de herhangi bir araba anahtarı koymadınız. Merak ettim. Bonfile yiyecek ağız var mı sende diye. Demek isterdim. Ama demiyorum. Değil mi? Denmez öyle müşteriye. Bonfile. yirmi sekiz gün bekletilmiş. Şefin Special Edition tabağı. Buyurun bakın. Bonfilemize. Siz menüye bakın. Ben bir tane daha special, special'ımızı göstereyim. Kaz ayağı yağlandırılmış. Kaz ayağı. Evet, özel. Kars'tan geliyor. Kars kazı. Efendim, ne yapabilirim? İsmi böyle. Kaz, Kars kazı. Yağlandırılmış özel olarak. Evet, et sevmeyenler için bunu veriyoruz. Şöyle bir daha göstereyim. Yağlandırılmış Kars kazı. Kazı, evet kazı.
Tatlı mı? Tatlı da. Şefimizin hazırladığı chocolate bar. Bildiğiniz chocolate bar ama ev yapımı. Öyle özel sosla, krema sosuyla veriyoruz. Evet. Karar verebildik mi? Hayır amca yok. Neden? Çok ilginç. Efendim? Efendim? İyi, bekliyorum. İçecekler tabii. Evet, şu gördüğünüz özel şampanya. Evet, İngiltere'nin özel yapım şampanyası. Kraliçenin jübilesinde özel olarak yapıldı. Şurada görüyorsun. The Royal, The Royal Kraliyet Ailesi Britanya. Bu özeldir bu şarap yani. Ona göre söyleyeyim. Ya da isterseniz kadeh. Sauvignon Blanc'ımız var. Tadına bakmak ister misiniz? İçebilir misin? Efendim. Bakacağız. Bakacağız. Evet, seni bekliyorum. Yani işimiz, işimiz ne kalsın o zaman? Yok, bir şey demedim. Efendim su. Su da mı içmeyeceğiz? Hayırdır ya? Sakız çiğneme, krisp yeme, su içme. Nefes de almayalım. Hayırdır? Kardeşim, ver şu siparişini, içeri götüreyim. Ye yemeğini. O kadar ya. Hesabı öde, ondan sonra sağlıcakla kal ya. Yordun beni akşam akşam ya. Sen ne yapsan benden gıcık aldın ya.
Sipariş alayım, sipariş alayım. Söyle. Evet. İki tane mi? Memleketimi ne yapacaksın? Memleketi ne yapacaksın? Dünya alayım. Baba boş ver ya. Boş ver sen beni. Memnun değilsen şikayet yazarsın firmaya. Ha, e-mailimiz var. Dot com. Tamam. Komilerimiz bizzat sizin servisinizi yapar, yemek servisinizi. Eyvallah. Hadi. Kal sağlıcakla. Hadi görüşürüz. İnşallah da görüşmeyiz bir daha.